Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer bakanlarımız, kıymetli katılımcılar, sizleri saygıyla selamlıyorum. Hizmet ihracatında inovasyon başlığı altında gerçekleştireceğimiz fikir, bilgi ve deneyim paylaşımının bu organizasyonun hedeflerine layıkıyla hizmet etmesini temenni ediyorum. Tüm sektörler gibi hizmet sektörünün de temeli üretimdir. İnovasyon ise bir fikir geliştirmek ve onu uygulanabilir hale getirip soruna ya da farklılaşma arayışına çözüm sağlamaktır. Bunu ihtiyaca göre ürüne ve hizmete uygulayabilirsiniz. Bunların gerçekleşme sürecine ve organizasyondaki yapıya yönelik hayata geçirebilirsiniz ya da tümünde yapabilirsiniz. İnovasyon, rekabet gücünü ve pazar payını arttırmak, yeni pazarlara hitap edebilme koşullarını oluşturmak içindir. Gerçekleştirdiğiniz yenilik maliyetleri en aza indirme, yeni ürün ve hizmetlerle çeşitliliği sağlama, kaliteyi arttırma, güçlü bir marka oluşturma gibi faydalar sağlayarak sizi hedeflerinize ulaştırır. Zaten bunları yapmazsanız küreselleşen dünyanın uluslararası rekabet ortamında ayakta kalmanız çok da mümkün değildir. İnovasyon süreklilik arz eden bir süreçtir. Alanında ilk ve öncü olan bir ürün veya hizmet sunmuş olsak bile eğer devamını getiremezsek sağladığı faydayı sınırlamış oluruz. Yeni radikal inovasyon gerçekleştirmeyi başarırsanız da bunun devamını arttırımsal inovasyonla geliştirmek zorundasınız. 2019 yılında Türkiye hizmet sektörü yaklaşık 36,8 milyar dolar dış ticaret fazlası vermiştir. Türkiye 26. büyük hizmet ihracatçısıdır ve dünya payı yaklaşık %1 seviyesindedir. Bu bir başarıdır ama yeterli olmaktan uzaktır. Neden ilk 20'de değiliz? İlk 10 içine nasıl girebiliriz? Dünya hizmet dış ticaretinden daha fazla payı nasıl alabiliriz? Konularına yoğunlaşmak zorundayız. Zaten inovasyon da burada devreye giriyor. Yenilikçi yaklaşımda teknolojiyi yakalamak en önemli adım olacaktır. Zira teknoloji alışkanlıkları tüketim biçimlerini dolayısıyla iş ve işletmelerin doğasını değiştirmektedir. Lojistikten eğitime, yolcu taşımacılığından kültür ve eğlenceye hangi alanda hizmet üretiyor ve ihraç ediyor olursak olalım, kendi sektörümüzün teknolojik gelişimlerini ve yeni uygulamalarını bileceğiz ve bize en uygunu alıp hızla uygulayacağız. Kendi teknolojilerimizi geliştirmek için Ar-Ge çalışması yapacağız. Bu yatırımlar her zaman kendisini fazlasıyla geri öder. Bundan çekinmemiz gerekiyor. Yine teknoloji dışındaki fikir ve uygulama yeniliklerini takip etmek, hatta bu alanda öncü olabilmek önemlidir.
Yenilik süreçleri ele alındığında hizmet sektöründe strateji, yönetim, pazarlama ve organizasyon gibi değişimleri çok daha yoğun kullanıyoruz. Bu değişimlerin doğru yapılabilmesi ve faydalarının kalıcı olabilmesi için müşterilerimizden, rakiplerimizden, tedarikçilerimizden, kısacası paydaş ve hedef kitlenin tamamından bilgi sağlamalıyız. Eksiklikleri ve beklentileri bu şekilde daha rahat tespit edebilir, ihtiyaç duyduğumuz inovasyon adımını daha isabetli atabiliriz. Turizm başlığına baktığımızda tüm dünyada gelir yaratma, istihdam sağlama, bölgesel kalkınmayı destekleme ve katma değer açısından en önemli sektör karşımıza çıkıyor. Turizm sektörünün Türkiye'nin de üyesi olduğu OECD ülkelerinin hizmet ihracatına katkısı %21,5 seviyesindedir. OECD ülkelerinde uluslararası turistler tarafından harcanan her bir Amerikan doları ortalama olarak 89 sent katma değer yaratmaktadır ki bu rakam ihracatın yarattığı ortalama katma değerden daha yüksektir. Aynı zamanda turizm 50'den fazla ana sektörden mal ve hizmet alımı yaparken hizmet sunumunda ithalata bağımlılığı en düşük olan sektördür. Sayın Cumhurbaşkanımızın gelecek vizyonunda turizmin stratejik sektör olmasının arkasında yatan gerçekler de bunlardır. 2019 yılında dünya turizmi yeni bir rekor kırarak 1,5 milyar uluslararası ziyaretçi sayısına ulaştı. Bu muazzam rakamla birlikte turist profili değişiyor, karşımıza sürekli artan, çeşitlilik kazanan istek ve ihtiyaçlar çıkıyor. Tüm bunlara ayak uydurabilmek için ileriye doğru adım atmamız gerekiyor. Adına inovasyon deyin, gelişim ya da değişim deyin, hızlı refleks göstermemiz lazım. Bugün pandemi sürecinin sonuçlarını geride bırakmamızı sağlayacak gelişmelere biz 2018'de başladık. Nitelikli turisti merkeze koyarak ulaşımda, tesisleşmede, iş gücünü kaliteyi, konforu ve yetkinliği sağlayacak değişimleri hayata geçirdik. Turizmin olmazsa olmazı tanıtma, dünyadaki en iyi örneklerle yarışabilecek kurumsal bir kimlik kazandırdık. Türkiye Turizm Tanıtım Geliştirme Ajansı'nı kurduk. Bu yıl dünyada en etkili ve güçlü tanıtım çalışması yapan ülke olduk. Bu hem turizm noktasında hem pandemi için hayata geçirdiğimiz uygulamalar noktasında gerçekleştirildi. Bununla birlikte turizm hareketliliğini bütün yıla yaymak çalışmalarını yaptık ve buna paralel olarak turizm çeşitliliğini kruvaziyer turizmden sağlık turizmine, kış turizminden kongre turizmine birçok başlıkla çeşitlendirme yoluna gittik. Tüm bu başlıklarda henüz ilk adımlarımızı atmış olmamıza rağmen 2018 ve 2019 yıllarını rekorla kapattık. İnşallah göreceğiz ki 2021'de pandemi sürecinin etkisinden en hızlı çıkan ve yükselişe geçen de biz olacağız.
Bütün bu örneklerden tecrübe ettiğimiz üzere inovasyon bir uyum çalışmasıdır. Bugüne uygun, geleceğe de adapte edilebilir olmalıdır. Günün var olan sorunlarına getirilen yenilikçi çözümler geleceğin yolunu açacak ki yarınlara dair yeni hedefler ortaya koyup üretime geçebilelim. Güvenli Turizm Sertifikasyon Programımız bu anlamda en güzel örneklerden biridir. Bu program küresel bir soruna Türkiye turizmi adına hızlı, pratik ve detaylı çözüm sunmuştur. Hem içeriğiyle hem de uygulamadaki disipliniyle rakiplerimizin önüne geçmemizi sağlamıştır. Biz sadece bugünün sorunlarına tüm yönleriyle bir cevap vermekle de kalmadık. Aynı zamanda gelecekte benzer bir sorunla karşı karşıya kalınırsa çok hızlı reaksiyon vermemizi sağlayacak bir zemin oluşturduk. Bu programımızın yapısal özelliğinden kaynaklı bir durum. Birincisi, ulaşımdan konaklama ve ziyaret noktalarına kadar turizm hareketinin tüm adımlarını programın kapsamına dahil ettik. İkincisi, misafirlerimizi pandemiden korumak için en üst düzeyde tedbirleri aldık ama ya hastalanırsa ne olacak sorusunu da cevapsız bırakmadık. Hem misafirlerimizi hem turizmcimizi koruyan tüm senaryoları içeren bir oluşum ortaya koyduk. Üçüncüsü, bu yenilikçi uygulamayı tek elden dayatmadık. İlgili bakanlıklarımızın desteğini aldık. Sektördeki tüm paydaşlarımızın önerilerini dinledik ve herkesin hemfikir olduğu bir çözüm ürettik. Uygulamadaki başarı da bundan geliyor. Ortaya ne koyduğumuzu, nasıl uygulayacağımızı ve bize sağlayacağı faydaları bilerek yola çıktık. Son olarak bu yeniliği ayrıntılarıyla dünyaya anlattık. Bunu Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansımız üzerinden ve Dışişleri Bakanlığımızın güçlü işbirliğinde çok yoğun bir şekilde yaptık. Aynı şekilde devam edeceğiz. Sonuç nedir diye sorarsanız, küresel turizmde yaşanan büyük daralmada en güçlü rakiplerimize göre %15 daha başarılı bir performans sergiledik. Uçuş kısıtlamalarını kaldırmayı başardık. Rusya, İngiltere, Almanya, Ukrayna pazarlarının seyahat için en çok tercih ettiği ülkelerden biri olduk. Belki de en önemlisi ulusal ve uluslararası kamuoyunda güven tesis ettik. Daha önce aklında hiç Türkiye olmayan insanların ülkemize erken rezervasyon yaptırdıklarını görüyoruz. Bu güveni güçlendirmeyi ve bu talepleri arttırmayı sürdüreceğiz. Sözlerimin sonunda ihracatçımıza, ülkemizin ekonomisine, milletimizin refahına sundukları güçlü katkı için teşekkür ediyorum. Daha fazlasını başarabileceğimizi biliyoruz. Yeniliklere açık olmaktan, girişimde cesur davranmaktan, kendimize ve ülkemize inanıp güvenmekten vazgeçmeyelim. Sıkıntılar yaşanır ama ne kadar büyük yaşanacağına da bizim hazırlıklarımız ve öngörülerimiz de etkilidir. Günü değil, geleceği düşünerek, meydan okuyarak ve daima daha iyisini arayarak yolumuza devam edeceğiz.
Öncelikle ülkemize ve milletimize hizmet için taş üstüne taş koyan herkese ayrım gözetmeksizin bütün ilgi ve desteğini sunan Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Sayın Bakanımız Ruhsar Pekcan'a nezdinde Ticaret Bakanlığımıza bu değerli buluşmayı verdikleri destekten ötürü teşekkür ediyorum. İçinden geçtiğimiz sürece uygun olarak ve de ele aldıkları konuyu çok güzel bir örnekle dünyanın ilk sanal inovasyon haftasını tertip eden Türkiye İhracatçılar Meclisi'ni bu güzel organizasyondan ötürü kutluyorum. Sayın İsmail Gülle ve tüm çalışma arkadaşlarına faaliyetlerinde başarılar diliyorum. Tüm katılımcılara teşekkür ediyor, sizleri saygıyla selamlıyorum.